Alo. Efendim kardeşim. Ne? Akşama düğün mü var? Lan kardeş düğüne gelek gelek de şimdi geldik mi takı da takacağız. Bakın cepte. Vallahi kardeş yirmi liradan başka param yok. Ayıp mı olur? Vallahi doğru söylüyorsun, adamlar bizim düğünümüze geldi. Dur hele dur, sen kapat hele, şurada bir enayi var, gideyim de onu koparayım dur. Kapat, ben seni birazdan ararım, kapat.
Kardeş bak bu gene geliyor. Vallahi bu niyeti bozmuş. Ölüyü diriyi bırakmış, gözü bana dikmiş, ben sana söylüyorum.
Dikkatli olalım abi.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim?
Aleykümselam.
Sağ ol kardeş. Hoş geldin abi benim.
Şahin Baba.
Merhaba. Gel otur.
Hele otur otur. Abim bir iş bulmuş yok mu? Birini iki yapacağım kardeş. Öyle pis pis bakma ya, abine güven ya sen. Ver oradan iki yüz. Ver oradan iki yüz. Bir saat içinde iki yüzünü dört yüz yapacağım.
Versem mi acaba?
Ver kardeş ver, abine güven sen ya.
Ver kardeş ver, güven ya. Bir kere olsun güven abimize ya, sıkıntı yok. Bak iki katı yapacağım diyor adam.
Güven bana kardeş, sana iki yüzünü dört yüz yapacağım ya.
Güven ha. Al kardeş.
Ver kardeş.
Al. iki yüz vereyim ben sana. Verdim kardeş.
Bir saat sonra buradayım. Bu iki yüzünü dört yüz yapacağım.
Sen bilirsin abi, sıkıntı yok.
Hadi eyvallah.
Ya ben sana dedim abi. Gelmez bu adam. Senin yüzünden iki yüz liramızdan olduk.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kardeş?
Sağ ol, hoş geldin.
Otur otur abim benim, otur.
Estağfurullah. Sen benim abimsin.
Bak ben sana demedim mi? Bak güven Adnan abime, sıkıntı yok.
Alo. Efendim abi. Ha buyur abi. Karlı bir iş mi var? Ne? on bin liralık bir iş mi? İyi de abi sermaye yok ki cebimde ya. Allah Allah. Bak şimdi cepte sermaye de yok. Nasıl olacak bilmiyorum ki. Tamam abi, ben bir ayarlamaya çalışayım, birazdan seni ararım. Tamam mı abi? Tamam, ben sana birazdan dönüş yapacağım abi.
Tamam abim. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Adnan abim sana güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz bu devirde?
Canım yediğim. Sen bu işi hallet.
Bütün para senin.
Hemen gel, seni bekliyoruz. Tamam mı?
Hiç gözünüz arkada kalmasın. Abinize güvenin.
Güveniyoruz abimsin. Hadi.
Güveniyorsunuz değil mi?
Ayıp ediyorsun ha. Seni bekliyoruz dört gözle.
Ayıp ediyorum.
Tamam kardeşim. Bana verdiğiniz parayı bu arada saymıyorum. Size güveniyorum. Hadi hayırlı işler olsun.
Lan bir saat oldu daha gelmedi lan.
Belki toplantıdadır ya. İyi düşünmek lazım.
Bir ara bir ara.
E sen ara.
Abi sen ara sen ara.
Arayayım ki.
Ara ara.
Arayayım ya.
Ara ara. Bekliyor hadi. Dur ağlama, belki toplantıdadır dur.
Hemşerim.
Bekle kardeş, panik yapma, belki şarjı bitmiştir. Belki lastiği patlamıştır. Vallahi herhalde paramızı yedi bu. Lan bir kere şaşırt be Adnan abi bizi. Bir kere be.
Biraz önce şaşırttı ya. Parayı getirmedi mi?
Evet şaşırttı. Hep senin yüzünden bizi şaşırttı. Niye şaşırıyorsun lan? Bütün paramı gitti lan. Allah belanı versin. Bir daha ağlıyor. Niye ağlıyorsun lan?